Bizim memlekette herkes her işi bilir. Ne iş yaparsanız yapın, etrafınızda o işi sizden daha iyi yapan birisi mutlaka ve mutlaka çıkacaktır. Mesela inşaat mühendisisindir, çizim yapıyorsundur, arkandan birisi yanaşır. Kolonları kalın tut, kolonları kalın tutmazsan çöker, o inşaat altından kalkamazsın, görürsün ebenkini. Doktorsunuzdur, iğne vururken şırınganın havasını alıyorsun değil mi? Hatta öyle özgüvenli arkadaşlarımız var ki devlete, ekonomi bakanına bile akıl veriyor. Oturmuş kahvede iddia kuponu dolduruyor bir yandan. Vallahi şimdi var ya şu an tam böyle faiz indirimi yapılacak zaman. Ne durumlar bilmem ya. Nedir bu adamlar ya? Faiz, faiz indirimi yapılması lazım şu anda. Beşiktaş maçı ne olur lan? Neden kahvede oturuyor? Çünkü yirmi metrekarelik büfeyi batırmış da o yüzden oturuyor. yirmi metrekarelik büfeyi işletememiş ama devletin ekonomisini kurtarmaya aday. Ben de ilk stand-up gösterime çıkacağım zaman anladım ki bu stand-up işini benden başka herkes biliyormuş. Gösteriye gideceğim, evdeyim, hazırlandım, çıkmak üzereyken babam "Lan nereye gidiyorsun lan?" dedi. Baba gösterim var işte, akşam stand-up var. Böyle mi gidecek? E ne var baba böyle, ne var, ne oldu, çıplak mıyım, böyle gideceğim işte. Böyle, böyle stand-upçı olur. Stand-upçılar siyah giyer dedi. Allah Allah, ya sen nereden biliyorsun baba? Katılmadın dedi, yeteneksizsinize dedi. Sürünüyorsun burada pezevenk dedi. Ya baba ben niye yeteneksizsinize katılayım dedim ya. Ben film çekmiş adamım, ne işim var orada? Hem orada sadece insanlar yarışmıyor ki. Böyle kedi, köpek, kuş bir sürü hayvanat yarışıyor. Ben onlarla mı yarışacağım ya? Düşünsene dedim benim muhabbet kuşuyla karşı karşıya geldiğimi. Ben bir buçuk saat gösteri yapacağım. O papaçık papaçık deyip birinci olacak. Evet, e, Ayhan Rüzgar'ı evine uğurluyoruz. Ve muhabbet kuşu Bıcır bu sezonun şampiyonu oluyor. Ondan sonra dedim yolda sokakta beni gösterecekler. <laughs> Bak lan salak. İşte bak bu Ayhan, bu Ayhan. İşte muhabbet kuşuna yenilen salak bu işte, bak bak tipe bak Allah aşkına ya. Neyse babamla kavgadan sonra gene de bir üstüme siyah tişört geçirdim, yoksa bırakmayacak eline. Ben senarist, oyuncu ve gezginim. Manavgatlıyım, Manavgat'ta yaşıyorum. Manavgat'ı renklerini çok seviyorum. Başka yerde yaşayamam. Gerçekten. Siz ne yaparsanız yapın, ne iş yapıyorsanız yapın, hangi aşamaya gelirseniz gelin, buradaki kariyeriniz bizim oğlandan öteye geçmez. Bizim oğlan, ne yapıyorsun lan? Yani bizim oğlan. Bu ama çok samimiyet içeren bir şeydir. Yani burada bizim oğlan olarak kabul görmüşseniz tamam. Başka hiçbir yerde tanınmanıza gerek yok. Çünkü orası en üst düzey. Burada erişebileceğiniz en üst noktadır. Yani mesela ben Oscar alsam da buraya geldiğim zaman ben herkesin bizim oğlanıyım. Lan Ayhan Oscar almış diyorlar. <laughs> Ulan onun ne bok yediği belli değil ki. Bir dağda gezer, bir bilmem film çekecek de bir tiyatro yapacaksın diyorlar. Her memleketin kendine özgü bir şivesi var.
Ama buranın, yani bizim memleketin şivesi biraz farklı. Çünkü gerçekten hiçbir şey anlamayabilirsiniz. Bundan en çok doktorlarımız önce muzdarip oldular. Mesela ben nöbette doktor arkadaşımın yanına gidiyordum, oturuyordum. Da buralı değil, anlamıyor birçok şeyi. Bir amca geliyordu mesela. Selamünaleyküm. Buyur amca, neyin var? Doktor sensin. Sen bileceksin. Manavgat'a hoş geldiniz. Tamam amca, yani tamam doktor benim de yani şikayetini bilmem lazım. Nedir şikayetin? Şimdi şu mekişimde bir ağrı var. Mekiş dediği kulağın tam arkası. Yani bir kulağımın arkası kaldı deyimi yerine bir mekişim kaldı deyimini kullanabilirsin. Bir de böyle yargınımda bir zopa sok. Şimdi bunu nasıl anlasın adam? Yargın dediği şu sırtı ikiye ayıran bölüm. Ve orada zopa sok, yani sopa sokulmuş gibi kilitlenmiş demek o. Ben bayağı tercüman gibi çeviriyorum. Sonra dedi ki böyle dedi, bir de kafamın içinde dedi naylon poşet var gibi dedi. Kulağımın içine fışırık fışırık ses geliyor. Bir de bazı böyle bir daraşıyor şöyle iman tahtamda. İman tahtası dedi tam şu bölüm bakın. Tahta gibi ses çıkıyor ya, o yüzden. Buraya kadar hadi normal, hadi bunlar da kabul görür ama öyle kelimeler var ki bir gün hani buraya yolunuz düşerse şöyle bir cümle duyarsanız şaşırmayın, şok olmayın ve sinirlenmeyin. Ee, birader ben senin arabanın götüne koydum, bir sıkıntı olmaz değil mi? Bir çay içip gidecek. Sizin arabanızın arkasına park ettiğini söylüyor. Yani bu kelime her ne kadar terbiyesiz bir kelime olarak algılansa da burada bizim memlekette babalarımız, amcalarımız, dedelerimiz bunu arkasında anlamında kullanır. Ve çok normaldir onlar için. Yani eskiden zaten bu anlamda kullanılırmış. İlk yerel televizyon kuruldu. Ben de orada staj yapıyorum. Bir süre sonra artık patron geldi bize dedi ki ya arkadaş ben sürekli telefon alıyorum dedi. Buradan dedi yani ne spikerin söylediğini anlıyoruz biz, ne arayanın söylediğini anlıyoruz. Yani biz hiçbir şey anlamıyoruz, dinliyoruz ama şarkı haricinde aradaki konuşmaları anlamıyoruz. Patron da dedi ki yani gidin abi bana gözünü seveyim diksiyonu çok düzgün bir adam bulun dedi. E gittik biz araştırdık, Antalya'dan birini bulduk. Genç bir arkadaş Antalya'da bu işi yapmış, yapıyormuş, başarılıymış ama Manavgatlı. Altını çiziyorum. Bu genç arkadaş işe başladı. Her şey çok iyi gidiyor. Evet çok güzel parçalar hazırladık. Birazdan Sezen Aksu sizlerle olacak. Şu şarkıyı çalacak bilmem ne. Emel Sayın birazdan çok mükemmel bir parçasıyla sizlerle olacak falan diye sunuyor. Bizim patron da keyifli keyifli oradan dinliyor böyle. Ama sonuçta bizde Manavgatlı. Eninde sonunda bir yerde patlak verecek. Evet arkadaşlar çok güzel parçalar hazırladım. Birazdan hepsini göt göte çalacağız. Patron hemen kalkıyor. Lan ya kes! Yayını kesin lan! Kesin! Kes de geçti artık. Herkes duydu. Göt göte demek ardı ardına demek. Benim bir arkadaşım var. Babasının yanında çalışıyor. Züccaciye dükkanında.
Biraz mahcup bir arkadaş. Biz ne iş yaparsak yapalım babalarımız hep gölge gibi bizi takip eder. İşten anlasın anlamasın. Hep arkanızda. Sığıra bak, öylesine mi paketlenirler? Deyiz. Şuna bak. Neyse, yüksek sosyeteden birileri gelmiş dükkana. Tabii her şeyde marka arayan tiplerden. Merhabalar demiş bizim arkadaşa. Biz Cemsan düdüklü tencere istiyoruz. Tabii demiş arkadaş, getirmiş, vermiş. Hmm, güzel, evet. Hı. Aa, yalnız bir şey soracağım. Bunların sahteleri oluyormuş. Sahte falan değil değil mi bu? Arkadaş tam cevap verecekken babası ya. Taşlarını. Sığır. Bakın hanımefendi, bu Cemsan düdüklü tencere. Bak götünü çevir. Bak götünde de Cemsan diye yazıyorum. Ah ne oluyor be deyip kadınlar çıkmış. Tabii bizim arkadaş kafayı yemiş. Baba sen ne yapıyorsun? Götünde denir mi? Ne dedim lan ben? Ne dedim şimdi ben? Evet, ona göre çok normal. Çünkü o tencerenin arkasında Cemsan yazıyor dedi, bir şey demedi ki. Bir arkadaşımız Manavgat'a damat olarak gelmiş. Tayinini de buraya aldırmış. Kendisi anlatıyor bana. Ailecek pikniğe gidilecek. Geldik diyor. Malzemeleri hazırladık. Kayınpeder var, kayınvalide var, baldızlar var. Ben ve eşim benim arabaya bindik. Hiç kimse benim arabaya binmiyor. Ama öbür arabaya herkes üst üste sıkış tıkış bindi diyor. Buraya da binin diyorum, kimse yaklaşmıyor. Ben yeni damatım diye herhalde dedi. Neyse dedi, bindik çıktık dağa, mangalı yaktık. Bizim kayınpeder dedi çıktı şöyle bölgeye hakim bir tepeye konuşlandı. Bir ayağını da orada kesik bir ağaç kütüğüne koydu böyle. Bizi izliyordu. Ben diyor mangalı yakarken sürekli ona bakıyorum, stres oldum diyor. Hatta öyle ki yanımıza gelmeye bile tenezzül etmedi. Ona ekmek arası yapıp götürdüler, orada yedi. Ondan sonra biz mangalı yaptık, yedik, içtik, en son döneceğiz artık. Karpuz topladılar, kozalak topladılar, çalı çırpı topladılar. Arabanın arkasını onunla doldurdular, kapattılar. İçeriye herkes bindi, doluştu yine öbür arabaya. Benim arabada sadece benle hanım var. Yalnız bir çuval karpuz dışarıda kaldı. Şimdi öbür arabada yer yok. Benim arabaya da çok fazla bulaşmak istemiyorlar. Hani yeni damattır, hani onlar baş başa gitsin falan diye mi artık anlamadım. Neyse, bu arada arkadaşımızın ismi de Ömer. Sonra kayınpederin sesi geldi diyor yukarıdan diyor. Tabii kayınpeder şunu demek istiyor. Ömer'in arabasının bagajına koyun. Söylemek istediği cümle bu. Ama söylediği cümle şu. Ömer'in götüne koyun. Bacanak ne oldu? Ben diyor şoka girdim diyor. Bacanak ne oldu? Bacanağa baktım diyor, bana doğru geliyor diyor. Sakin ol bacanak. Sakin ol bacanak diyor. Ulan onu görünce iyice tırstım diyor. Niye sakin oluyorum ben? Niye sen bana böyle sapık gibi geliyorsun? İkinci kere diyor kayınpederin sesi tekrar geldi oradan diyor. Ömer'in götüne koy.
Benim elim, ayağım, dizim boşandı bacanak. Ne oluyor Allah'ını seversen? Sakin ol, sakin ol. Senin arabanın bagajını kastediyor bacanak. Ben bunu anlayana kadar öldüm öldüm dirildim. Ulan dedim diyor, burada böyle bir gelenek mi var? Önce damadı alıyorlar, dağa çıkarıyorlar, yediriyorlar, içiriyorlar. Sonra kayınpeder oradan emir veriyor. Videolarımızın devamı gelecek. Haberdar olmak istiyorsanız önce beğene, sonra abone ol tuşuna basmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın ama lütfen evde kalın.